Yoğurt tatlısı tarifi. Yarım su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ. üç adet yumurta. iki buçuk su bardağı toz şekerin üzerine üç su bardağı su ekleyin, kaynamaya bırakın. Kaynayan şerbetin içerisine bir tatlı kaşığı limon suyu ekleyin, karıştırın, beş dakika kaynamaya bırakın. üç yumurta ve yarım su bardağı toz şekeri mikserle şeker iyice eriyene kadar çırpın. Yarım su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı yoğurdu yumurta karışımına ekleyin. Un, irmik, kabartma tozu ve vanilyayı derin bir kapta karıştırın. Fırın tepsisini tereyağıyla yağlayın. Sıvı karışımın içine kuru karışımı ekleyin, mikserle çırpın. Yağladığınız tepsi içine tatlı harcını dökün, spatula ile yaydırın. yüz yetmiş beş dereceye ayarlanmış fırında kekin üzeri kızarana kadar pişirin. Fırından çıkardığınız sıcak kekin üzerine soğuğa yakın ılık şerbet ekleyin.
Şerbetini tamamen çeken yoğurt tatlınızı dilimleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.